Gaziantep Büyükşehir olarak bu kalitede hakikaten öğrencilerimizin, usta öğreticilerimizin, hocalarımızın içinde olduğu en, en kaliteli unun, en hijyen şartlarda üretildiği ekmeği biz de alıyoruz. Arkadaşlarımız bizim hemen hızlı bir şekilde bir sistem kurdu. HAYDİ diye bir büfe sistemini hayata geçirdik, tasarımını yaptık, imalatını yaptık. Çok kısa sürede daha kaliteli ekmeği daha uygun maliyetle, daha uygun fiyata vatandaşlara ulaştıracak bir model oluşturduk. Aslında bir Gaziantep modeli bu yine. Dün ilk ekmeğimizi dağıttık. Çok yüksek memnuniyet var. Şimdi bu ekmeklerimizi çoğaltarak halkımızın bu ihtiyacını ve talebini gidermiş olacağız. Hayırlı olsun. Ee, Allah sağlık, afiyetle, huzurla, ağız tadıyla yemeği nasip etsin.